Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bugün sizlerle normal maç yapacağım. Görevleri yapacağım bir de. Poco'yla kuşatma girelim hemen arkadaşlar. Tamam, bir de öncelikle bir büyük kutu var, onu açalım hemen. Evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Osman Kaya hesabındayım. At rengi. Yani at rengini değiştireceğim. Veya dursun. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabım şu anda böyle. Hesabım şu anda böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nani var arkadaşlar hesabımda. Ve hemen hiç bekletmeden hemen girelim kuşatma. Evet, hadi bakalım. Bu hesapta yani çok video çekmedim. Kutu açılımı da falan da yapmadım. Ama yapacağım. Evet, hemen şunu alalım derken de çok fazla kişi var. Hop. Cam basarım, cam basarım. Hop, al bunları. Arkadaşlar, vurma görevim de var aynı zamanda. Bir de iyileşme görevim var. Hop, alalım şunu. Hem vursunlar hem iyileşeyim. Ver bunu. Aynen, tamam. Hem şey de yapayım o. Yani aynı zamanda çünkü vurma görevim de var. Hem vurma görevimi yapacağım. Hem de şey yapacağım. Aa, bir de arkadaşlar şeye cam basamıyorsunuz. Öyle bir kötülüğü var. <laughs> Ne yapıyor bu? Benim şey de doluyor arkadaşlar. Bayağı fazla iyi vuruyoruz. İki kişi birden geliyor çünkü şu şeylerimiz hep. O yüzden bayağı iyi de vuruyoruz. Hadi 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 hadi. Yes, aldık. Hop derken de hemen canımızı basalım. Evet. Vur buna, vur bana, vur bana. El Primo ya. Al El Primo, benimsin, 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 benimsin. Tüh ya, of, Carly git. Carly 3 tane şey kaldı ve bizimkiler hiçbir şey yapmıyor ve adamlar 10 yük yapmış. Bizim anında 3 yük kapmamız lazım çünkü yoksa yenileceğiz gibi duruyor yani. Şu anda yenileceğiz gibi duruyor. Adamların öncelikle 49 vurması lazım ama yani vurabilirler.
Hayır ya, gidin. Arkadaşlar bu el ne yazık ki 14 seviye kuşatma robotuyla geliyorlar. 14 seviye. 17 seviye arkadaşlar. 17 seviye kuşatma robotuyla. Çok zor. 20 saniyede ne yapacaksak yapacağız. Ama bir şey yapılır mı bilmiyorum ama. Yani şimdi bir de 41'e gelmemesi lazım derken geldi. Arkadaşlar geldi ve bitti. Zaten hiç savunmaya bile gerek yok. Çünkü 17 seviye kuşatma robotu çok güçlü. Bir de seviyemiz falan da az. 20.000 iyileşme ve 30-40 bin vurmuşum Poco'yla. Bayağı iyi. Çünkü Poco öyle fazla vuran bir karakter de değil. Hemen şu kupa yolumuza bir bakalım. 900 kupada. Sen 34. kademede ne varmış? 50 şey, tamam. Hadi yine bir maç. Poco ile oynamak da zor oluyor ya. Of. Her yerden geliyorlar. Çok iyi geldiler. Ya, uf. Böyle çok iyi oluyor. Hadi bir kere daha vurursam ölüyor. Tamam. Arkadaşlar adamlar iyi çıkmadı. Çünkü hepsi yakın savaşçı olduğu için. Yani büyük ihtimal bizdekiler de hepsi uzak resmen. Yani hepsi uzak sayılır. De yani. Poco Poco Poco. Aa, El Primo bana takıldı ama yanlış attı ultiyi. Hop, vur buraya bir kere. Vur bir daha. Kaç. Kaç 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 kaç. Oh. Ne yapıyorsun Rico? Ya teke tek de yapamıyorum bir de arkadaşlar, biliyor musunuz? Öyle bir sıkıntı var. Hani adamlar çok güçlü geliyorlar. O yüzden yapamıyorum. Arkadaşlar yani teke tek de çok zor oluyor. Ama yani oynanır. Oynanır mı oynanır. Yani şey. Arkadaşlar bekleyin bir kere, video durduruyorum. Abi video durdurulmuyor. Hemen girelim. Vuralım arkadaşlar şöyle şöyle. Ha, biri geliyor içeri. Ha, merhaba.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Biri geldi. Arkadaşlar özür dilerim sizlerden. Ses çıktığı için. Hoppala bas canı, uf gel kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve son end game. Şu an tek şey ne arkadaşlar? Vurmak. Şey bakın. Şey kale odaklanmayacağım. Sadece şeye odaklanacağım. Vurmaya. Zaten kazandık arkadaşlar. Ve şöyle hemen bakayım. Videom 6 dakika olmuş. Dur madem ha. Öncelikle şu bir XP'mizi alalım. Kime vereceğim? Ben Nani'ye vermek istiyorum bu XP'yi. Çünkü arkadaşlar Nani'yi seviye basmak istiyorum. 6 seviye yapmak istiyorum Nani'yi. Poco görevi bitti mi? Ma evet bitmiş. Evet arkadaşlar sizin için bir maç. Son maç arkadaşlar Nani giriyorum arkadaşlar. Son maçın Nani. Ve 7 dakika olmuş arkadaşlar bu arada videomuzda. Bayağı uzun olmuş ama Nani girdim arkadaşlar. Nani girdim ve kazanacağız. Eminim. Kazanacağımızdan eminim de. Lakin Allah. Bakın vuramıyor Nani. Hop vur buna. Hop buna da vur. Aa mesaj geldi telefona. Bekle. Hop al şunu. Hoppala. Allah hadi. No no no. No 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 no. Aa, ölmedim ölmedim. Ah be arkadaşlar. Şimdi bunun şöyle çok güzel bir özelliği var. Bakın ultisini bir basacağım. Şimdi kaleye doğru gidecek. Bakın. Ah yere ya. Kaleye gitmedi ama olsun. Şöyle güzel bir özelliği var. Nani'nin ultisini doldurunca kuleye doğru götürüyorsun ve hiç kimse hiçbir şey yapamıyor. Ah be. Öldük arkadaşlar. Ama bizim takım iyi ya. Yenebiliriz. İyi topluyorlar çivileri. Ben buna çivi diyorum bir de arkadaşlar. Bakın. Bastım şuradan. Koş. Koş ulti. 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 Ya arkadaşlar çok kullanamıyorum ben bunun ultisini ne yazık ya. Aa ultim doluyor bir daha. Hayır. No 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 no. Ah be. Adamlar kaleye savunmuyor. Şey almak için şey veriyor ya. O riski almayacaklardı.
Çok güzel kullanıyorum bu arada ultisini. Gördüğünüz gibi. Mükemmel kullanıyorum yani. Çok zor arkadaşlar. Manevra yaptırması çok zor. O yüzden çok zor kullanılıyor yani. Kötü kullanıyorum o yüzden ultisini. Hemen bu sefer yapacağım. Çok fazla bekledik. Artık yapmak istiyorum. Ah be. Ya yine mi ya? Önüme adam çıktı bu sefer de. Sinir oldum. Arada bir türlü ultisini kullanamadım. Ve maç bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videomda bu kadar olsun. Şimdiden 9 dakika olmuş. Şimdi o zaten olunca hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bekleyin. Hı.